Çalışma kağıdı altının üçüncü sorusu. Aşağıdaki şekilde bunlar A B ile E D eşit ve bir sürü dört adet diklik var. Burada hepsini vermiş. otuz derece üç birim ve yedi birim verilmiş. E F uzunluğu, yani şuradaki şu parçayı soruyor. Bakalım nasıl bulacağız. Öncelikle şuradan şöyle uzatsak, şurayı bir üçgen yapsak olur mu bakalım. Bunda başka yollar da belki vardır ama benim ben şöyle bir şey çözüm gördüm. Bakalım nasıl olacak. A, A, B, C, D, E, F var. G'yi kullanalım. G, A, G, D, E bir dikdörtgen olduğu için şurası da üç. Burası da iki çizgi. Yani burası on. otuz, altmış, doksan üçgenidir. B, G, C üçgeni. Öyleyse otuzu gören on ise burası yirmi. Hatta şu iki aynı şeyler toplam on kök üç olduğu için otuzun karşısı A ise altmışı gören A kök üçtü. Burası altmış çünkü. İki parça olduğu için birbirinin aynısı. O zaman beş kök üçe beş kök üç diye ayırdık. Şimdi şuradan biraz yaklaştırsak sanki daha rahat görünecek. Şuraya bir üçgen daha oluşturalım. Yani A E'yi uzatalım şöyle. Uzattığımda bunu, e, bunu başka renkle yapayım. Buraya da E, G, H dersem mesela A, B, H de bir nedir? otuz, altmış, doksan üçgeni. O yüzden burası beş kök üç ise şurası beştir. A, H beştir. Bu durumda şuraya iki kaldı. iki de çok iyi gözükmedi. Biraz daha koyu yapalım. iki. Artık E, F, H üçgenine bakalım. Onu biraz artık küçük olduğu için burada çizmem gerekiyor. Daha rahat görün diye. E, F ve H. Buradaki açılara bakarsak şu H açısının altmış olduğu gözüküyor. Çünkü bu üçgene baktığımızda altmıştı. Yani bu da otuz altmış doksan üçgeni gördüğünüz üzere. otuz. Neyi bulduk biz? E H'nin iki olduğunu bulduk. otuzu o zaman bu gören hipotenüsün yarısı bir ve altmış gören de bunun kök üç katı kök üç. Yani E F'nin kök üç birim olduğunu gördük.